Evet arkadaşlar, müşterimiz şanzıman tarafından yağ geldiğini söyledi. Ee, motosikleti gördüğümdeki yaptığım tespit, normalde şanzıman diye düşünerek geldik aslında. Keçe vesaire patlatmıştır, rulman dağıtmıştır düşüncesiyle. Bu şekilde amortisörün pistonu içeriden çıkmış. Amortisörün yağısı yani dağılmış arka amortisörümüz. Birebir aynısını buldum fakat <coughs> onun kalitesini beğenmedim. Çok ince vesaire. Şimdi bunu oraya oldurmaya çalışacağım. Bu daha kalın ve ayarlı. Yumuşaklık, sertlik, alçaklık, yükseklik ayarı var. Bunu oraya oldurmaya deneyeceğim. Eğer olursa daha güzel olacak inşallah. Çünkü daha dayanıklı olur. Bu ee, çok ince, çok dandik bir şeye benziyor. Kırılır diye takmak istemedim. Evet, amortisörümüzü bağlamaya başladık arkadaşlar. Ee, beni sadece endişelendiren bu amortisörün üst kafası biraz daha geniş, yayı diğerine göre daha geniş, pistonu daha kalın. Ee, sadece yerine kurtarmayabilir düşüncesi vardı. Gayet güzel kurtardı. Gayet orijinal bir şekilde de oldu. Toparlayacağız. Ondan sonra testini yapacağız. Evet arkadaşlar, eskisinden bir santim, bir buçuk santim falan yüksek oldu. Gayet güzel oldu. Görsel olarak da güzel duruyor. Yerine gayet cuk oturdu. İşlemimiz bu kadar. Sağlıcakla kalın, abone olmayı unutmayın.